Ben insandım. Yoktu hiçbir farkım diğer kullarından Tanrı'nın. 9 ay 10 gün ana rahminde kalan, doğan, büyüyen, konuşan, yemek yiyen bir candım. 27'sindeydim daha. Henüz ömrüne doymamış gencecik bir fidandım. İyiye, güzele, yeniye, doğruya dost, çirkine, kötüye, eskiye, eğriye düşmandım. Ben insandım. Canım aldılar ecelsiz. Pırıl pırıl bir 18 Mayıs günü. Yoluna baş koyduğum vebalim, sevdalım, toprağına uzandım. Saplandı yağlı kurşunlar delikanlı bedenime. Tepeden tırnağa kandım. Ben insandım. Ben cümle ezilenlerin sadık dostu, zulme, baskıya, sömürüye düşmandım. Bağımsızlık ve özgürlük kavgasında en ön saflarındaydım mazlum halkımın. Elde silah, kahramanca savaştım. Yokluğuma kadeh tokuşturdu hain takımı. Bilmediler ki ben söylenen türküde, yakılan ağıtta ve dinmeyen silah seslerinde yaşayandım. Ben insandım. Ben işçilerin, ben köylülerin, ben bütün ezilenlerin muhteşem kini, ben sömürgeciliğe, emperyalizme ve yerli gericiliğe karşı şaha kalkan halkımın gür sesi, ben baştan başa isyandım. Ne beş meteliğe ırzını vermeye hazır bir hain, ne de yediği insan eti, içtiği kan olmuş bir sultandım. Ben insandım. Ben Karadeniz'de, derya dibinde balıklara yem edilen 15 özge candım. Agiriydim ben, Koçgiriydim, Dersim'dim, Zilandım. Gün yüzü görmemiş bebeydim ben. Süngülerin ucunda sallanandım. Ben insandım. Zulüm, işkence, dert ve kahır unutulur belki de ben unutulmam. Çünkü ben dilden dile dolaşan bir destandım. Dağlardan, barikatlardan düşmana kurşun sallayan gerillanın göğsündeki nişandım. Ben insandım. Ben pençelerini ve iğrenç dişlerini vücuduma geçiren sömürgecinin ağzındaki kandım. Ben toplu imhalar, ben idam, ben sürgün, ben mecburi iskandım.
Elleri ve kolları birbirine bağlı, kirve, hısım ve akraba kimileriyle akrandım. Oracıkta benzin döktüler üstüme. Küllerimiz birbirine karıştı. Yüz binlerle cayır cayır yanandım. Benzerlerimdi katledenler beni. Ama ben insandım. Tarihtim ben. Ezilenlerin, horlananların tarihi. Geçtim zulüm cenderesinden, kan kızıla boyandım. İmparatorlar, sultanlar, cümle iblisler yok etmek istediler beni. Saldım toprağıma kökümü, bugüne dek dayandım. Ben insandım. Uçurdum kellesini Dehak'ın. Demirci Kava'ydım ben. Örse çekiç sallayandım. Eksilmedi bir daha hiç toprağımda isyan ateşi. Kızıl bir meşaleydim ben. Bütün 21 Mart'larda dağların doruklarında yanandım. Ben insandım. Spartaküs'te beraberdim Roma arenalarında. İlk umudu, ilk gerillasıydım cihanın. Efendilerine karşı ayaklanandım. 1879'da Paris'te, Rusya'daydım Ekim 1917'de. Çin'de, Kore'de, Küba'da, Vietnam'da kızıl bayrağı taşıyandım. Laos'ta, Kamboçya'da, Mozambik'te, Angola'da kan kusan mitralyözdüm ben. Deştim karnını hainin, sömürgecinin. Cepheden cepheye yankılandım. Yurt sevgisini iğrenç bir maske gibi suratlarında taşıyanlar canım aldılar ecelsiz. Ben bir militandım. Savaşsız, sömürüsüz bir dünya içindi kavgam. Henüz 27'sindeyken ve gencecik bir fidanken daha bağımsızlığın ve özgürlüğün kutsal özlemi uğruna al kanlara boyandım. Ben insandım. Ben bitmeyen kavga, ben bağımsızlığa susamış ülke, ben kurtuluşun gübrelenmiş toprağı, ben Kürdistan'dım.